Bizimle Hoca Efendi Ekim'de gittiğimiz zaman 85 Ekim'inde sanki böyle özlemiş olduğu ders ortamına kavuşmuş gibiydi. Neden? Hani dedim ya 42 yıldan beri özgürce, şerefiyle, onuruyla yaşamış. Ta 1955 yılına kadar o 6 yıllık, 7 yıllık Kırklareli ve Edirne'deki dönemde ders okumuş Hoca Efendi. Orada bulunan imamlarla, efendim işte Suat hocamlarla birlikte yani bir şekilde o ilmi gelişimini tamamlıyor. Sonra 66'da Kestane Pazarı'na geliyor. 1980 yılına kadar seviyeleri farklı olabilir. Yani ihzariyeden tutun, yani ortaokul seviyesindeki çocuklardan, ilkokul mezunu çocuklardan şeye kadar, Yüksek İslam'da okuyan insanlara kadar tefsir, fıkıh, hadis ve Arapça alet ilmi öğretiyor. Yani 66'dan 80'e kadar. Bakın buralarda efendim piyasa içerisinde hani eğitim ve öğretim diyecek iseniz şayet onu meslek edinmiş ve bunu bizatihi yapabilen bir insandan bahsediyoruz. Bu 6 yıl boyunca ne oldu? 6 yıl boyunca ta medrese, Kurşunlu medreselerinden işte 1980'e kadar belki hayatının 30 yılını geçirmiş olduğu o süreç birden kesiliyor. Sadece Barbaros abiye, Cevdet abiye, Allah rahmet eylesin Mehmet Demircan'a, Nahul Vadıh gibi, Şurun Bilal'in Nurlu İzahı gibi çok basit böyle kitaplar okutuyor. O da o işte şeyi devam etsin diye ama o hocalığı devam etsin diye, ama onlar hiçbir şekilde Hoca Efendi'yi tatmin etmiyor. Anyway, şunu söyleyeceğim. Bir şaka yaparak söylüyorum. Biz 85'te Hoca Efendi'nin yanına gittiğimiz zaman zaten çok zor kabul etmiş. Ben zaten aranıyorum, bir de 10 tane insanın yükünü sırtımda taşıyamam demiş. Ama buna rağmen zorlamışlar abiler, kabul etmişler. Biz oraya gittiğimizde sabah namazında derse oturuyorduk. Öğlen namazında, ezanında dersten kalkıyorduk. Bozyaka'da kalırken özellikle efendim namaz bittiği zaman kahvaltıdan sonra oturuyorduk. Yağhaneleri de karşıda oranın ezan sesi gelirdi bize. Bekir Hocam oranın imamıydı. Allah rahmet eylesin Bekir Yılmaz. Onun ezan sesiyle biz dersten kalkardık. Yani 6-7 saat sadece sabah dersimiz sürerdi. Öğlen yemeğinden sonra yine ders yapardık. İkinden sonra muhabbet yapardık. Ders çalışmaya zamanımız olmazdı. Hani şakavari söyleyeceğim dedim ya. Hoca Efendi 6 yıl ders okutamamanın acısını veyahut da intikamını o zaman bizden aldı.
Hakikaten bize ders çalışma zemini bile vermedi. Hakikaten çok yoğun bir şekilde ders okuduk biz o dönemde. Şimdi kaldı ki biz de yeterli değildik. Yani hayatı boyunca sadece ders okuma değil. Hoca Efendi hayatı boyunca insanların içinde insanlardan bir insan olmuş 42 yaşına kadar. 6 yılda da kesilmiş. Vaizlik yapmış. Efendim esnafların arasında çay kahve sohbetleri yapmış. Akşam evlere gitmiş, Risale-i Nur dersleri yapmış. Dershanelere gitmiş. İşte şu anda hatıralardan dinliyoruz. Dershanelere gitmiş, günde bir iki dershaneyi dolaşmış. Onlarla birlikte sabah namazı kılmış. Kahvaltılar yapmış. Dertlerine çözüm bulmuş. Dolayısıyla bu 6 yıl boyunca Hoca Efendi o insanlardan bir insan olma özelliğini de tabiri caizse kaybetmiş. Kaybetmiş demeyeyim de hayata geçirememiş. Yani bir yerde kapalı kalıyor ve bu insan şu anda serbest kaldı. Burdur hadisesi var ya, Burdur'da yakalanması ve arkasından serbest kalması bütün bunları sağladı Hoca Efendi nezdinde ve bir de muhataplarını düşünün. 6 yıldan beri hiç Hoca Efendi'yi görmeyen ama hayatı boyunca gören insanlar vardı. 6 yıldan beri hiç Hoca Efendi'yi görmeyen ve Hoca Efendi'yi görmeden hizmete giren kıyamet gibi insan vardı. Okullar devam ediyordu, yurtlar devam ediyordu. Şimdikinden çok daha demokratikti yani şu anda yaşadıklarımızdan. Dolayısıyla o 6 yıl içerisinde hizmet öyle bir gelişmişti ki ikinci olarak onu söyleyeceğim. Oralarda hizmete yeni giren insanlar ilk defa efendim bantlardan hariç bir takım videolar çekmeye başlamıştı. Nihat abi kulakları çınlasın. İlhan abi o videolar hariç o videolardan bağımsız olarak Hoca Efendi'yi görmeye başladılar. Ve Hoca Efendi'nin birebir sohbetlerine katıldılar. Hatta diyebilirim Avrupa'dan, özellikle Almanya'dan da çok insanlar geldi. Belçika'dan çok insan geldi. Efendim Hollanda'dan çok insan geldi. Necdet Hoca, Başaran Hoca tutup tutup getiriyordu. Yani alabildiğine bir canlılık, bir hareketlilik başladı ve burada Hoca Efendi tabiri caizse kendi asli hüviyetine, yapması gerekli olduğu şeye yeniden belki bir bilendi diyebilirim. Mesela size bir hatıramı anlatayım. Bir gün burada Amerika'da bir şeye canı sıkıldı Hoca Efendi'nin. Ama acayip garayip canı sıkıldı. Niye canı sıkıldığını bilmiyorum. Şimdi unuttum. Biliyordum da unuttum ya da bilmiyorum. Yani Hoca Efendi'nin bir şeye acayip canı sıkıldı. Ondan sonra ikinci sohbeti öncesiydi bu. Oturdu, sohbet edecek. O bamteli sohbetleri yapılacak. Küçük binadayız, salondayız. Ondan sonra Yani böyle hafikan bastı diyebilirim. Yani gerçekten ne yapacağını şaşırdı. Neyse o hadise, unuttum. Gerçekten unuttum. Hatırlasaydım söylerdim. Ondan sonra birden ayağa kalktı. Böyle kameralar açık, insanlar elinde önünde, elimizde soru, başlayacak sohbete. Dedi ki siz dedi bu tavırlarınızla dedi benim dedi sohbet etmemi engellediniz şu anda dedi. Halbuki dedi ben sadece buradaki kalabalığa konuşmuyorum. Şuradaki 3-5 tane bir odayı dolduran insana konuşmuyorum. Ben bu konuşmalarımla tarihe konuşuyorum. Türkiye'nin her tarafına, dünyanın her tarafına konuşuyorum dedi. Ve ondan sonra çekti gitti. Bunun vebali sizin dedi, çekti gitti. Anladınız mı demek istediğimi? Yani anlam arayışı yoktu. Kendi konumunun farkındaydı. Ama dediğim gibi zemin ona müsait değildi. Ve müsait olmayan o zeminde Hoca Efendi ister istemez geri plana çekiyordu. Mesela arandığı dönemlerde ben şimdi serisini unuttum da A serisi, B serisi vesaire bir şeyler derdik onlara. Videolar çekilirdi, video sohbetleri yapılırdı. Bir 12 tane, 13 tane olmuştu. Arkasından bir tane daha. O sohbetleri Hoca Efendi niye yapıyordu? Dar dairede, Bozyaka'da veyahut da ne bileyim kaldığı evlerde. İşte bundan dolayı yapıyordu. Dolayısıyla söyleyeceğim şey o ki Hoca Efendi Burdur'da yakalandıktan sonra serbest hayata geçmesi ile hem kendisine bakan yönü maddi ve manevi açıdan artık annesini çok rahat ziyaret edebiliyordu. Ondan sonra babasının mezarını ziyaret edebiliyordu, gidiyordu. Oturup insanlar çok rahatlıkla kendisine gelebiliyordu. İnsanlar açısından baktığınız zaman da hakeza Hoca Efendi'yi artık görüyorlar, tanıyorlar ve ilk elden dinliyorlardı. Dolayısıyla Hoca Efendi, evet bu tabiri kullanacağım, kendine gelmişti.